Merhabalar arkadaşlar, hepinize selamlar, sevgiler, hayırlı, huzurlu cumalar diliyorum. Hepimizin cuması mübarek olsun. Evet, aklımızdaki kişi. Bakalım aklımızdaki kişinin sorunu ne? Neden bir şekilde tamamlanmayı seçmiyor? Neden e, iletişime geçse bile bir adım atıp bir adım geri çekiliyor? Yani bu insanın sorunu ne? Neden bu şekilde davranıyor? Hayatında neler oluyor, bitiyor? Ve inanıyorum ki birçoğunuz da bunu fazlasıyla merak ediyor. Bakalım. Kolektif bir açılım zaten. Deste seç değil. Öncelikle bir enerjisine bakalım. Enerjisinde neler var? Evet, hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Aklınızdaki kişinin enerjisi. Oo. Birincisi, aklınızdaki kişi e, şu an çok nasipli. Çok nasipli. Kendisine fırsatlar akıyor. Resmen bolluk ve bereketlik içerisinde. Ama aklınızdaki kişiyle aranıza giren başka bir kadın ya da erkek enerjisi olabilir. Yani direkt aldatma enerjisine kapılmayın. E, sadece aklını karıştıran, dengesini bozan, e, kendisini böyle ikilemde bırakan bir e, enerji var burada. Hmm, evet, burada biraz daha net oturdu. Şimdi arkadaşlar burayı hemen toparlayalım. Aklınızdaki kişinin enerjisinde dediğim gibi onun aklını karıştıran, onun odak noktasını değiştirmeye çalışan, kendisini böyle iki arada bir derede sanki sıkışmışlık enerjisine, sıkışmışlık enerjisine maruz bırakan bir kişinin enerjisi var. Aslında bu insanın gönlü sizden yana, fakat bu kişi belki beraber çalıştığı bir insan olabilir. Daha önceden ilişki yaşadığı bir insan olabilir ya da aynı iş yerinde çalıştığı bir insan da olabilir. Bu insan şu an hayatındaki dengeyi aramakla meşgul. Yani halen de eril olsun, dişil olsun aklınızdaki kişi kolektife zaten yapılan bir açılım olduğu için hayatındaki dengeyi, huzuru sağlamaya çalışıyor. Buradaki insan aslında her ne kadar istese de, e, onu kendine doğru çekmek istese de bu insanın gönlü sizden yana.
Bir kere buradaki insan çok sevgi dolu. Bakın burada zaten sevgi dolu bir adam diyor. Sevgi dolu bir adam olacağı gibi sevgi dolu bir kadın da olabilir sizin niyet aldığınız kişi. Ee, bu insan size her an adım atma potansiyeline sahip bir insan. Ama zihninde de sürekli bir e, denge arayışı içerisinde. Hani diyor ki haksızlık yapmak istemiyorum. Artık kendimi kapatmış olduğum yerden çıkmak istiyorum. Ve artık insanlarla bir araya gelmek, sevdiğim insanın elinden tutup bunu e, diğer insanlara da göstermek istiyorum. Yani gizli kapaklı derken e, gizli bir şekilde bu ilişkinin ilerlemesindense herkesin görmesini, duymasını istiyorum diyor buradaki aklınızdaki kişi. Yani artık niyetini tamamıyla bir tık daha üst seviyeye almış. Hani e, bir geliyor, bir gidiyor, bir gidiyor, bir geliyor. Bir iletişim kuruyor, mesaj atıyor. Daha sonrasında ondan sonra sizi engelliyor. İşte bunlardan tamamıyla arınabilmenin çözümünü arıyor. Ve çözüm ise burada e, insanların içine karışmak. İnsanların fikirlerini, daha doğrusu çevresindeki sizinle olan birlikteliğini bilen insanların güzel uyarılarını kale alarak durumundaki değişikliği biraz daha ilerletme çabasına giriyor aklınızdaki kişinin enerjisi burada. Evet, bunlar burada dursunlar. Yani ez cümle şunu söyleyeceğim. Bu insan size karşı yapmış olduğu bütün dengesizliklerden, bütün kafa karışıklıklarından arınmanın yoluna girmiş. Net olan bu. Peki bunun yoluna girmiş ama biz yine de biraz daha irdeleyelim. Diyelim ki hakikaten senin sorunun ne? Gerçekten de iş yerinde ya da birlikte çalıştığın insan mı senin aklını karıştırıyor? Veyahut da eski partnerin, eski eşin mi senin kafanı karıştırıyor? Ya da bu manevi yolculuk mu senin kafanı karıştırıyor? Yoksa sen halen daha maddiyatı ve parasal sorunları mı bahane ediyorsun? Ya zaten başlıktan da anlayacaksınız. Aklınızdaki kişinin sorunu ne? Neden böyle davranıyor? Bütünün en yüce hayrına olsun diyoruz ve biraz daha irdelemeye başlıyoruz Allah'ın izniyle. Hadi bakalım. Haydi bakalım, haydi bakalım.
Bunların üzerine birer tane de Lenormand seçelim. Bakalım aklınızdaki kişinin sorunu ne? Ve bu sorunu çözmek için herhangi bir şekilde çaba gösterecek mi? Çaba göstermeye başladığının mesajını aldık aslında ama eylemsel olarak bunu yapma potansiyeli var mı? Böyle bir olasılık var mı? Bununla ilgili mesajlar alalım. Evet, bakalım sorunun neymiş? Evet, aklınızdaki kişi. Ha, aklınızdaki kişi aslında sizinle bir araya gelmek istiyor ama e, bir burada nasıl söyleyeyim yorgunluk var. Daha doğrusu bakın burada yine dağ kartı çıktı. Dağ demek uzaklık demek, mesafe demek, eski gücüne kavuşmak için aradaki engelleri aşmak demek. Bu insan biraz yorulmuş, bu insan biraz darbe almış, bu insan artık o kadar çok bıçaklanmış ki, daha doğrusu sizin aklınızdaki kişiyle olan ilişkiniz başkaları tarafından sürekli darbe almış. Sürekli araya başka kişiler girmiş. Anne, baba, çevresel faktörler. Çevresel faktörler de zaten burada hani e, aynı iş yerinde çalıştığı insan olabileceği gibi eski partner, eski eş. Bunlar ve uzaklık mesafesi, hani ülke, şehir mesafesi. Yani tamamlanmanız gereken noktada e, arada hep başka kişilerin enerjisi girmiş ve araya da mesafe girmiş. Peki bunu zaten biliyoruz. Tamamlanma, birlik enerjisine gelme, e, birlikte mutlu olma enerjiniz var. Bunu gördüğüme çok sevindim. Ama şurada almış olduğunuz darbeler, sürekli bir başkaları yüzünden e, ilişkinin sekteye uğraması, sürekli araya bir mesafenin girmesi, işte asıl sorun bu. Özellikle partner tarafındaki, yani a, kime niyet ettiniz mesela? Eril olsun, dişil olsun. O kişinin, aklınızdaki, kalbinizdeki kişinin çevresi büyük bir faktör. Sürekli bir kafası karıştırılıyor. Sürekli sizinle arasına bir mesafe konulmasına neden oluyor. Bu insan da zaten bunu farkındalığını enerji olarak varmış durumda. Peki başka neler var? Hmm. Şimdi bu insan Hep bu şekilde bu engellere karşı güçsüz mü kalacak? Sürekli bu engellere karşı e, kayıtsız mı kalacak? Ya da herhangi bir şekilde e, nasıl diyeyim bir eylemde bulunmayacak mı? Hayır, eylemde bulunacak. Hatta e, şu anki bulunduğu sizden eğer uzak yaşıyorsa, aranızda ülke şehir mesafesi varsa bu insanın size karşı eyleme geçmesi ve sizin yanınıza gelme ihtimali, olasılığı fazlasıyla gözüküyor. Çünkü bu insan diyor ki benim kaderimdeki kadınla ya da adamla muhakkak ki bir bir araya gelmeye ihtiyacım var. Bu insan sizden gelip eğer özür dilerse, pişmanlığını dile getirirse hiçbir şekilde şaşırmayın arkadaşlar. Çünkü bu insan gerçekten de aradaki sorunları çözmenin derdine düşmüş. Ve burada e, özellikle sorunu çözmekle ilgili burada baya baya bir çünkü adım ve eylem enerjisi var. Ve bu insan sizinle dediğim gibi burada size karşı diyorum ya aranızda bir uzaklık, bir mesafe, bir bir şey varsa şehir farklılığı veyahut da e, örnek veriyorum siz Avrupa yakasında yaşıyorsunuz, o Anadolu yakasında. En azından o da bir uzak mesafe. Hani ben e, Avrupa yakasına Anadolu yakasına geçmek istesem bir buçuk iki saatlik bir yol. Öyle düşünün, öyle baz alın. Bu insan size karşı bir adım atacak, bir eyleme geçecek ve sizinle bir buluşma, bir bir araya gelme isteği var burada. Hatta bir nişanlanma, hatta bir kutlama, hatta burada bir evlilik teklifi bile mümkünatı, olasılığı var. Bakın değnek dörtlüsünün üzerine değnek dörtlüsü ve burada buluşma kartı. Yani mutluluk bahçesi, huzur bahçesi. Bu insan diyor ki benim tam olarak dengeye oturmam, yaptığım hataları telafi etmem için bu insanla bir araya gelmem, buluşmam lazım. Yani buluştuğunuz anda eğer sizinle evlilik mevzusunu konuşmaya başlarsa hiçbir şekilde şaşırmayın arkadaşlar. Evet. Aynı şey burada da var. Bu insanın duyguları çok yüksek. Sadece kendi dengesizliklerini bitirmeye ihtiyacı var ve parasal anlamda da beklentileri var. Yani somut anlamda, reel anlamda e, bazı beklentileri var. Belki bir e, tazminat cevabı bekliyordur. Belki bir e, nasıl söyleyeyim size, çabalarının meyvesini toplamayı bekliyordur. Yani tamamlanmak istediği bir şey var. Bu para anlamında da olabilir, iş kariyer anlamında da olabilir. Bunların dışında aradaki engelleri tamamıyla bitirmekle de ilgili olabilir. Ve vakit gelmiş artık. Zaman burada su gibi akmış ama sizin çektiğiniz bu kadar ceremeye, sıkıntıya değecek. Çünkü bu insan artık hiç olmadığı gibi e, daha değişmiş, daha dengeye oturmuş, daha böyle kendinden emin bir şekilde size geleceğini sinyallerini veriyor. Özellikle diyor ki ben bu insanı kaybetmek istemiyorum. Ve her ne çaba gerekiyorsa bu çabayı vereceğim ve beklemem gerekiyorsa da bu insandan e, almam gereken cevabı alacağım. Yani bu insan size bir adım da atmış olabilir. Bir evlilik de teklif etmiş olabilir. Bu evlilik teklifinden sonra tam siz nişan, düğün hazırlığı yaparken de araya bu enerjiler, bu engeller girmiş olabilir. Ama bunlar çözümsüz değil, çözümlü olarak yansımakta. Olasılıklar bunları veriyor bize. Peki başka neleri bilmemiz gerekiyor? Başka bilmemiz gereken şey şunlar. Ee, ilişkinin sorumluluğundan kaçmamak gerekiyor. Kendinden emin olması gerekiyor. Ve burada e, egolarını bastırması gerekiyor. Yani burada asıl e, ana temel sorun sadece çevreden ve aileden alınan engeller değil. Kendi egolarını, kendi bencilliğini de bastırması gerekiyor. Kendi farkındalığının farkına varması gerekiyor. Ve burada bu insan artık bir aile sahibi olmak istiyor, yuva sahibi olmak istiyor. Ve sizin hakkınıza da girmenin yanlış olduğunun daha çok farkındalığına varıyor. Ve evet arkadaşlar, burada gerçekten de bir adım atma ve bir çaba gösterme durumuna geçişini de görmüş oluyoruz. Hani bunu nereden anladık? Burada ee, değnek kralı, değnek şövalyesi mi bu? Bakayım. Evet, değnek şövalyesi, tılsım sekizlisi ve ayı kartı var. Bu insan bakın en azından ee, çaba vermesinin, emek vermesinin gerektiğinin farkındalığına daha fazlasıyla varıyor ve güçlenerek gelecek size. Aradaki tüm engelleri, blokajları aşarak gelecek ve sizden biraz zaman isteyebilir ya da istemiş de olabilir. Peki sonuç ne olacak? Sonuç tabii ki de daha büyük farkındalık, daha büyük ondan sonra ruhsal uyanış, daha çok bir manevi yolculuk ve daha çok e, araya giren engellerle ilgili savaş. Yani sizinle olan birlikteliğini yapılandırmak, çözüme ulaştırmak, dengeye oturtmak için gerçekten de çaba vermesinin gerektiğinin farkına daha fazlasıyla varacak ve bunu gerçekten de değirmenden su çektiğiniz zaman nasıl bir çaba, nasıl bir kuvvet, nasıl bir enerji harcıyorsanız bunu da aynı şekilde yaparak çözüme ulaştıracağını söylemek mümkün buradaki enerjilerde. Yani burada enerjileri toparlamak gerekirse birincisi, Aklınızdaki kişiyle araya giren başka enerjiler var. Burada haklısınız sevgili kolektif. Çünkü ben sizlere zaten niyetlenerek, odaklanarak, meditasyon, dualarımı yaparak burada açılımları gerçekleştiriyorum. Aradaki engeller bir de değil, dokuz tane engel var burada. Hatta pardon on tane. Yani artık bitmiş. Diyor ki ben bu engelleri aşmak için o dağın zirvesine çıkacağım ve gerekli olan yere ulaşacağım. O diyor benim kaderimdeki insan ve ben kaderimdeki insana yolculuğumu başlattım. Ve ben kaderimdeki insanla bir araya gelmek için çaba sarf edeceğim. Ve ben bu insanla ciddiyim. Gerçekten bu insanla bir evlilik, bir nişan, bir bir araya gelme, mutluluk enerjisini fazlasıyla çalıştırıyorum. Yani olması gereken ne varsa hepsinin farkındalığına varmaya başlayacağını sinyallerini alıyoruz burada. Sadece diyor ki karşımdaki insan benden çok fazla çaba bekliyor. Ama bu çabayı da zamanla zaten sarf edeceğim. Onun tekrar gönlünü, güvenini kazanmak, inancını tekrar kazanmak, tekrar onu e, olmam gerektiği noktaya geldiğime inandırabilmek için e, doğal bir şekilde hareket etmem ya da e, nasıl söyleyeyim size, yani resmen burada ermiş gibi bir yolculukta bu insan. Bu kadın da olabilir, erkek de olabilir dediğim gibi. Yani bu insan gerçekten de ne yaptığının, hangi hatanın yanlış olduğunun, yani çok çok özürler dileyerek ne nane yediğinin farkındalığına ulaşmış. Ve yavaş yavaş zaten size e, daha olumlu, daha değişmiş, daha tazelenmiş bir şekilde iletişimler kuracağını sinyalini veriyor. Yani artık eskisi gibi bir mesaj attım, gönlünü kazandım, devri bitti. Gönlünü kazandıktan sonra tekrar engeli bastım, tekrar araya bir mesafe koydum. Bu devir de bitti. Adamlar, kadınlar artık uyanışa geçiyor. Artık e, harekete geçiyor. Artık kalplerinin, ruhlarının sesine yöneliyorlar. Buraya kadar gerçekten de güzeldi. Ve en azından burada değnek yedilisini bilirsiniz. Bilmiyorsanız bile kart anlamına da bakabilirsiniz internetten veya da tarot kart kitaplarınız varsa. Bu insanın büyük bir savaş vereceğinin sinyalidir bu. Ez cümle. Sonuç olarak bu insan bütün engellerle tek başına savaşacak. Sizi arkasına alacak ve ilişkinize karşı gelen her kim varsa bunlara karşı dimdik ayakta duracak bir insan. Kuvvetli bir aklınızdaki kişi var burada. Buradaki mesajları sizlerin adınıza aldım, kabul ettim. Ve inşallah da öyle olsun. Peki buraya kadar okeyiz. Çok güzel enerjiler çıktı. Çok güzel mesajlar çıktı. Peki. Güzel.
Bir de ben buradan aklınızdaki kişinin size söylemek istediği cümleler varsa önce bunlardan alacağım. Bakalım aklınızdaki kişinin size söylemek istediği neler var? En azından bayağı büyük bir farkındalığa vardığının sinyalini aldık. Böyle bir mesaj, böyle bir olasılığı gördük. Düştü. Güzel. Düşen kartlar her zaman kayla alınır. Özellikle bu kartların kendini atarak verdiği cevapları çok çok seviyorum. Ama çok da fazla zorlamıyorum. Bakalım neler diyor. Engelleri aşıp en kısa zamanda sana geleceğim. Yakınlaştırayım. Netliyordur inşallah. Bakın. Engelleri aşıp en kısa zamanda sana geleceğim diyor. En iyiyi ararken iyiyi kaybediyoruz diyor. Sevgi şifadır, sevgi güçtür, sevgi değişimin mührüdür diyor. Yani diyor ki senden daha iyisini aramaya çalıştım ama seni kaybetme noktasına geldim. Çünkü sana olan ve yani aramızdaki sevgi birbirimize şifadır, birbirimizin gücüdür ve sevgi bizim değişimimizin mührüdür. Adamlar ya da kadınlar burada net. Tabii bu tarz açılımları, bu tarz yorumları genellikle kolektifte yüzde seksen dişil enerji dinliyor. yüzde yirmi ya da yirmi beş ortalamasında eril enerji dinliyor. Fakat benim buradan aldığım mesajların üzerine başka bir kart çekesim gelmedi arkadaşlar. Zaten birincisinde zaten direkt yapıştırdı cevabı. Engelleri aşıp en kısa zamanda sana geleceğim diyor. Ve orada da zaten çaba vereceğini de gördük. Biraz zaman alabilir diyor ama merak etme, sana tekrar bir adım attığımda ya da seninle iletişime geçtiğimde merak etme, seni tekrar engellemeyeceğim. Ne gerekiyorsa yapacağım. Sadece biraz daha zamana ihtiyacım var diyor.
Evet arkadaşlar, biraz kısa öz bir açılım oldu ama gayet güzel bir açılım oldu. Ee, bu arada pazartesinden itibaren, pazartesi günü ayın kaçı ya? Çok pardon ama ben ee, biraz takvim özürlü olduğum için bakalım. Pazartesi, hı, şöyle duyurusunu yapayım. yirmi sekiz Eylül ile üç Ekim arasında özel, kişiye özel danışmanlıklarda dev indirim var. Fiyatları baya baya bir aşağı çektim. Bunu yapmamın ee, ana temel nedeni de şu. Çok çok istek var. Çok fazlasıyla talep var. Ama bazı arkadaşlarımızın bütçesi el vermiyormuş. Bu da çok yoğun bir şekilde mesaj olarak bana geldiği için ben de en azından hani bir hafta sürecek olan bir indirim yoluna gireyim dedim. İnşallah hepinize faydalı olur. Ee, inşallah yani en azından içinizden gerçekten geliyorsa gelip de benden danışmanlık talebinde bulunun. Yoksa illa gelin benden danışmanlık alın demiyorum. Böyle bir şey demeye de hakkım yok. Ee, ve benim aktarabileceklerim bunlardan ibaretti. Ve bir şey daha rica edeceğim sizlerden sevgili arkadaşlarım, sevgili gönül dostlarım, sevgili Tarot Enerjisi ailem. Burada biz biriz, bir aileyiz, birlikteyiz. Ee, lütfen açılım videolarımın altına saçma sapan, rencide edecek, aşağılayacak şekilde yorumlar yazmayın. Daha geçen gün okudum. Cevap verecektim. Gerek yok dedim. Neyse, Allah'a havale. Ya böyle bir şey yok. Ne demek aptal aptal konuşma, özürlü özürlü hareketler yapma. Hadi çabuk kartları yorumla. Hadi hadi seni bekleyemem. Öf ne kadar salak şeysin. Böyle şeyler yazmaya zinhar hakkınız yok. Direkt engelliyorum ve YouTube'a da bildiriyorum. Bakın daha fazla uğraşma çabasına girmiyorum. Lütfen aşağılayacak şekilde, rencide edecek şekilde yorum yazamazsınız. Ben sizin kulunuz, köleniz değilim. Ben burada genel kolektife açılımlar, yorumlar yapıyorum. Kişiye özel açılımlarda da bu böyledir. Hiç kimse bana böyle aşağılayıcı, rencide edecek şekilde yorumlar yapamaz. Men ediyorum. Ne bana yapılmasına izin veririm, ne diğer yorumcu arkadaşlarıma, ne de temiz kalpli olan insanlara. Lütfen çizginizi aşmayın. Çok rica ediyorum. Saygı. Ya az da olsa saygıyı hak ettiğimi düşünüyorum. Saygı duymak zorunda değiliz. Saygı da talep edilmez. Ama az da olsa saygıyı hak ettiğimi düşünüyorum. Çünkü ben sizlere karşı saygılı yaklaşıyorum.
Evet, bu küçük duyurunun ardından açılımımızı şimdi sonlandırabiliriz. Evet arkadaşlar, sizleri çok çok seviyorum. Ee, sizleri Yaradan'dan ötürü çok seviyorum. Ee, temiz kalpli, e, objektif olan bütün gönül dostlarına her daim kalbim, ruhum açık ama art niyetli, e, kötümser, negatif kişilere de kapım, kalbim, ruhum kapalı arkadaşlar. Ee, farklı bir açılım çeşidi eğer isterseniz aşağı yorumlara bırakmanız yeterli. Yoğun olarak bu geliyordu zaten. Hani bu insanın zoru ne? Neden böyle davranıyor? Neden bu şekilde hareket ediyor diye yorumlarını fazlasıyla aldığım için WhatsApp üzerinden ve mail üzerinden buna yoğunlaşmak istedim. Bu hafta eril dişil açılımı yapmadım. Ee, yapar mıyım bilmiyorum. İçimden eril dişil açılımda yapasım da gelmedi. Ee, inşallah buradaki mesajlar e, hepinize uyumlansın. İnşallah burada çıkan bütün güzel enerjiler e, Yaradan tarafından sizlere yaşamayı nasip edilsin. E, alma verme dengesini lütfen sağlayalım. En azından bu emek için, bu çaba için. E, hani beğenirseniz, abone değilseniz de abone olup da kanalımızı, ailemizi daha da çok büyütmemize e, destek verirseniz gerçekten de çok çok sevinirim. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Tekrar hayırlı cumalar diliyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.